Selamlar. 4-8 Ağustos haftalık Forex bültenine hoş geldiniz. Bu videoda ilk olarak Forex piyasalarında bu hafta neleri takip etmeliyiz? Buna değineceğiz. Akabinde de teknik analiz çalışmalarıyla birlikte olacağız. Haftanın geneli için ekonomik veri programının sakin olduğunu söyleyebiliriz. Haftanın son işlem gününde İngiltere bölgesinden faiz oranı kararlarını takip edeceğiz. İngiltere Merkez Bankası'nın 25 baz puanlık bir faiz indirimi gerçekleştirmesi bekleniyor. Bu önemli olacaktır. Sterlin varlıkların hareketli olduğunu görebiliriz. Diğer gelişmiş bölgelerde ise durumun daha sakin olduğunu ama jeopolitik faktörlerin çok da önemli olduğunu unutmamamız gerekiyor. Evet, şimdi Euro dolar paritesiyle başlayalım isterseniz. Euro dolar paritesinde hızlı bir geri dönüş gördük. 1.1380 seviyesinin kritik bir destek alanı olduğunu söylemiştik. Bu bölgeden alınan destekle birlikte hızlıca yukarıya doğru yeniden yöneldik. Bundan sonraki süreçte 1.15-200 bölgesi önemli bir destek alanı olacaktır. Fiyat 1.15-200 altına inip buralarda yeniden bir gün kapanışı gerçekleştirmediği müddetçe alıcı iştahı sürebilir. Yukarıda özellikle 1.16 seviyesi üzerine doğru gerçekleşebilecek alış işlemleri, yukarı yönlü hızlı kırılım işlemleri fiyatın alıcı iştahını kuvvetlendirmesini sağlayabilir ve bu durumda 1.17 bölgesine doğru yeniden hızlı bir geri dönüş görebiliriz. Eğer fiyat 1.15-200 altında bir gün kapatırsa bu durumda yeniden 1.13.90-1.13.80 bölgesinin test edilmek istendiğini görmemiz mümkün. Sterlin dolar paritesine bakalım. Sterlin dolar paritesinde de yine euro dolara benzer bir biçimde 1.31.41 bölgesinden alınan destekle yukarı doğru yönelimin hızlandığını gördük. Şimdi kısa vadede 1.31.86 bölgesi önemli olacak burada da. Bu bölge altına inip buralarda gün kapatmadığımız müddetçe alıcı iştahı sürebilir. Özellikle 1.33 seviyesinin aşılması ilk etapta 1.30.80, akabinde ise 1.34.50'ye doğru yeni bir yükseliş dalgasını beraberinde getirebilir. İngiltere Merkez Bankası'nın 25 baz puanlık faiz indirimi beklentilere yansımış, fiyatlara yansımış durumda. Lakin karar metni ve gerçekleşecek açıklamaların çok önemli olabileceğini unutmayalım. Sterlin varlıklarında hareketli bir gün özellikle Cuma günü geçirebiliriz. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de bir satış baskısı gördük. Özellikle 111.000, 112.000, 112.000 diyelim biz buraya. 112.000 dolara doğru. 111.900 dolar, 112.000 dolar bu aralık kritik bir destek alanı. Burada iki kere deneme yaptı. Fiyat aşağı doğru kıramadı ve yukarı doğru yeniden iştahlandı. Kısa vadede eğer biz 114.000 dolar sınırı üzerinde kalabilirsek Bitcoin'de alıcı iştahı sürebilir. Bu ihtimalle 116.950 dolar bölgeleri test edilebilir.
Bu bölge aşılmadığı müddetçe satış baskısı görebiliriz. Kısa vadede yeniden satış baskısı ön planda olabilir. Tabii jeopolitik faktörleri, özellikle Donald Trump hamlelerini çok dikkatli takip etmemiz gerekiyor. Çünkü Trump'ın yapacağı açıklamalar kripto para ekosistemini çok hızlı bir şekilde etkileyebiliyor. Yukarıda da yeniden yükselişlere başlıyoruz diyebileceğimiz alan 116.950 bölgesidir. Buranın yukarı doğru sert bir biçimde kırılması alıcı iştahını canlı tutabilir. Petrol fiyatlarına bakalım. Brent petrole bakalım. Brent petrolde 68 dolar, 69 dolar bu aralıkta seyir devam ediyor. Kısa vadede 68 dolar seviyesi altına doğru bir geri çekilme görmediğimiz müddetçe iyimser senaryo devam edebilir. Daha orta vadede, orta demeyelim de kısanın ortası daha doğru bir tabir olur. Yani 67.50-67.10 aralığı kritik bir destek aralığı. Burası aşağı doğru kırılmadığı müddetçe yine pozitif seyrin devam ettiğini görebiliriz. Yukarıda 70 dolar üzerinde tutunamayan bir Brent petrol var. Bu önemli bir detay. Bu bölge üzerinde haftalık günlük kapanışları sıklaştırmadığımız müddetçe satış baskısının devam edebilme olasılığı yüksek görünüyor. Altın fiyatlarına bakalım bir de. Ons altın fiyatlarında 3350 dolar seviyesi üzerinde tutulum devam ediyor. Bu bölge önemli. Aslında bir 3300 dolar seviyesi altına geri çekilmişti ama hızlı bir tepkiyle tekrar fiyat bu bölge üzerine çıktı. Kısa vadede 3280 dolar seviyesi altında olası bir gün kapanışı görmediğimiz müddetçe alıcı iştahı sürebilir. Özellikle 3365 dolar seviyesinin yukarı yönlü kırılması 3440 dolara doğru yeni bir hareketi beraberinde getirebilir. Yani aşağıda 3280 dolar seviyesinin çok kritik bir alan olduğunu unutmamamız gerekiyor. Evet, haftalık Forex bültenimiz bu kadar. Bizi takip eden herkese çok teşekkür ediyoruz. Hepinize bol kazançlar diliyoruz.